Merhaba sevgili Akrep Burçları, kanalıma hoş geldiniz. Bugün genel açılımla karşınızdayım. Başlamadan önce kanalıma abone olan herkese tekrar yürekten teşekkür etmek istiyorum. Ve biliyorsunuz bunlar genel açılımlardır. Dileyen, yükselen Ay ya da Venüs burcunda kontrol edebilir. Ee, başlamadan önce ekstra bir teşekkürüm var arkadaşlar size. Kanalımız altmış bine yaklaştı. Bazı kanallara göre evet biraz yavaş ilerliyor gibi gözükebilir ama ben sindire sindire ilerlediğimizi düşünüyorum. Geç olsun güç olmasın diyorum ve hepinize tekrar yürekten teşekkür etmek istiyorum arkadaşlar. İyi ki varsınız. Desteğiniz için teşekkürler. Şimdi e, kehanet enerji kartlarıyla başlayacağım ilk olarak arkadaşlar. E, kartların karıştırma kısmını izleme, izlemek istemeyen arkadaşlar olabilir. Saygı duyarım. E, buraları isterseniz atlayabilirsiniz ama ben daha çok naçizane enerjinizi vermenizi tercih ederim. Akrep Burcu genel. Kimileriniz aralarınız, aranızın bozuk olduğu, küs olduğu biriyle arkadaşlar bir özür vesaire dilenmesiyle birlikte tekrar bir araya gelme olasılığı var. Öncelikle onu söyleyeyim genel itibariyle şöyle baktığımız zaman. Evet, hemen tarotu da karıştıralım. Akrep Burcu genel. Akrep Burcu genel. İlk kartımız kutlama. Şimdi arkadaşlar kutlama kartı özellikle iş, para, eğitim hayatıyla, kariyer hayatıyla ilgili olan arkadaşlarımız için söyleyeceğim. Bu konularla ilgili çok büyük gelişmeler yaşayabilirsiniz. Özellikle nasıl söyleyebilirim, tılsım kralı sizi pozisyona ulaştıracak bir takım enerjiler yaşayabilirsiniz. İşinizi büyütmek olabilir. Güzel ve gelir sağlayacak, size ayakları yere bası, basacak bir gelir sağlayacak arkadaşlar bir teklifle karşılaşabilirsiniz. Böyle bir işe girebilirsiniz ve bunu eşinizle, dostunuzla ve ailenizle kutlamanız, işte iş buldum, iyi bir iş buldum ya da işimi büyütüyorum gibi bir kutlama yapmanız söz konusu olabilir arkadaşlar. Güzel bir haberiniz var bu konuyla ilgili. Masumiyete bakalım. Bu arada masumiyetin de e, bakalım derken destenin altına değnek beşlisi gördüm. Dediğim gibi bu aranızın bozuk olduğu, fikir çatışması yaşadığınız bir kişiyle ilgili bir küslük ya da kendini ispatlama, masumiyetini ispatlama durumu ile ilgili olabilir.
Hmm. Ve bu kişi birçoğunuz için arkadaşlar partneriniz ya da partner adayınız olabilir. Aşıkları her zaman özellikle genel açılımlarda ruhunuzun bağlı olduğu ama illa aşk olması durumu gerekmez diye çeviriyoruz tabii ki, biliyorsunuz arkadaşlar. Ama tabii ki bu yüzde doksan, yüzde doksan beş neyse aşıklar bir partner, partner adayı ya da ex partner olarak bunu yorumlayabiliriz. Bu kişiden eğer haksız olduğunu düşünüyorsanız bir masumiyetini ispatlama durumu veya bir özür gibi olabilir. Ya da sizin bu kişiyi affetmeniz gibi. Yani affetmek, barışmak ve özellikle partnerinizle tekrar bir araya gelmek ya da belki de haksız olduğunuzu düşündüğünüz, birbirinizle ilgili haksız olduğunuzu düşündüğünüz konuyla ilgili, masum olmadığınızı düşündüğünüz bir konuyla ilgili masumiyetinizin belki de karşılıklı olarak ortaya çıkması gibi bir durum söz konusu olabilir. Yine baktığım zaman arkadaşlar bu kişi her kimse aranızda gerçekten samimi ve güzel ve masum da bir aşk ve samimi duyguların olduğunu açıkçası görüyorum. Belki bazı çıkar çatışmaları, kavgalar, yanlış anlaşılmalar yaşanmış olabilir. Savaşmaya bakalım. Savaşmak. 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 Şimdi arkadaşlar birçoğunuz bir önceki kartla bağlantılı olabilir. Bakın aş, a, bu kişi aşkınızdır, ciddi bir ilişkiniz vardır. Belki de kiminiz için evliliğiniz vardır. Ve araya savaşmak vesaire ilişkisi, durum enerjisi girmiş ve bir masumiyeti ispatlama çabası olabilir kimileriniz için. Kimileriniz için de bir e, kısmınız için de arkadaşlar bu aşk meşk meselesi ya da bir önceki kartla bağlantılı olmaksızın e, şöyle söyleyebilirim. Hani yaşlı, tırnak içerisinde söyleyeyim, yaşlı kişiler. Yaşlıdan kastım yaşadıkları tecrübelerden kastım arkadaşlar. E, aile büyükleri mesela. Ya da işte sözüne güvendiğiniz, tecrübesine güvendiğiniz, olgunluğuna güvendiğiniz ya da hep ben işte olgunluğum daha iyi bilirim belki de şeklinde hayata bakış açısı olan insanlar olabilir. Bilemiyorum. Bu tarz enerjili kişilerle de önümüzdeki günlerde bir fikir çatışması ya da savaş durumuna girebilirsiniz. Haklılığınızı savunmak durumunda kalabilirsiniz. Bir ego mücadelesine girebilirsiniz arkadaşlar bu kişilerle birlikte. İkinci sıraya baktığımızda ilk kartımız Yıldırım kartı. Yıldırım için bir kart. Yıldırım için bir kart. Yıldırım için bir kart. Evet.
Arkadaşlar şöyle söyleyeyim, çok da iyi olmayan toksik bir enerji ya da ilişkiyle ilgili ani bir şok haber ya da ani şok bir bitişle karşılaşabilirsiniz arkadaşlar. Kimileriniz de bu ani şok ya da bitişi yaşamış olup karşılıklı bu kişiyle, örnek veriyorum partnerlik durumuysa mesela, e, toksik bir şekilde hala birbirlerine saplantılı şekilde kalan kişiler olabilir. Anlatabiliyor muyum? Ya dediğim gibi ani şok bir bitiş vesaire yaşanmış, bu bitişi fazlasıyla kafaya takmış olabilirsiniz. Herhangi bir konuyla ilgili bitiş ya da haber olabilir bu. Aşk olur, iş olur, herhangi bir konuyla ilgili olabilir. Ya da kimileriniz arkadaşlar gerçekten toksik bir enerjisi olan, size hayatınıza hiç de olumlu enerjiler katmayan bir durumla ilgili ani ve şok edici bir şekilde bir haberle, bir bitişle karşılaşabilir ya da böyle bir karar alabilirsiniz önümüzdeki günlerde. En nihayetinde ama iyi olmayan bir şeyler bitiyor gibi gözüküyor. Burada önemli olan bunu nasıl karşıladığımız. Şeytan enerjisiyle, yani saplantılı bir şekilde mi karşılayacağız, olgun bir şekilde mi karşılayacağız? Bütünleşmeye bakalım. Bütünleşme için bir kart. Bütünleşme için bir kart. Şimdi arkadaşlar bütünleşmenin ben burada tutkularınız, hayalleriniz, arzularınız ve istekleriniz ve bunlarla bütünleşme olarak açıkçası olduğunu düşünüyorum. Bunu yapmak istiyorum, bunu elde etmek istiyorum, hayatımın kontrolünü eline almak istiyorum. Bunu yapabilmek için, bu noktaya ulaşabilmek için şunu şunu tamamlamam lazım, şu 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 enerjilerle birleşmem lazım. Bütün bu pozitifliği içerim, iç kısmımda, içimde hissediyorum gibi bir enerji içerisinde açıkçası olacağınızı düşünüyorum önümüzdeki günlerde. Bu hedefiniz, bu tutkunuz, bu arzunuz her neyse onunla bir bütün halinde hareket etmeyi öğrenebilirsiniz ve bu doğrultuda hareket edebilirsiniz arkadaşlar. Erginlik kartına bakalım. Dışarıdan motor sesi geliyor, kusura bakmayın lütfen. Geliyorsa eğer size. Erginlik. Erginlik. Şimdi önümüzdeki günlerde arkadaşlar duygusal bir teklifiniz olabilir. Bu duygusal teklifi yine her zaman söylüyorum, genel açılımlarda illa aşk olarak düşünmeyin. Size gelecek olan herhangi bir duygusal adım, herhangi bir duygusal aşk e, itirafı, herhangi bir duyguların açıklanması, her neyse. Bu kişi size geliyor ve bu kişi arkadaşlar ya da bu enerji şu an için belki çok olgun bir enerji değil. Çünkü page'ler yani prens kartları kralların aşağısında bir karttır biliyorsunuz arkadaşlar. Daha genç kartlardır. Daha tırnak içerisinde söylüyorum, öğrenmeye meraklı hovarda kartlardır gibi gibi. Ama bu duygusal enerjinin önümüzdeki günlerde bu gelecek olan adımla da birlikte belki olabilir, bilmiyorum arkadaşlar.
Olgunlaştığına ve ergin bir aşamaya ulaştığına ve belki de bir kral aşamasına geçtiğine şahit olabilirsiniz. Dediğim gibi şu anda genç bir enerji, olgunlaşmaya, erginleşmeye ihtiyacı var. Belki bu bir ilişkiyi temsil ediyor olabilir. Bu önümüzdeki günlerde daha olgun bir enerjiye ve aşamaya gelecek gibi gözüküyor sevgili akrep burçları. Son sıraya bakacak olursak arkadaşlar ilk kartımız geçmiş yaşamlar. Bakalım. Geçmiş yaşamlar. Geçmiş yaşamlar. Geçmiş yaşamlar. Şimdi arkadaşlar geçmiş yaşamlarınızdan gelen bir takım enerjiler, kişiler ya da sorumluluklarınızla ilgili bir süre daha yükünüz devam edebilir. Ve bu yükünüz e, omuzlarınızda böyle dayanılmayacak gibi bir güce, e, şeye pardon etkiye sahip olabilir. Belki kimileriniz için dedim yani bitiş, ama bu bitişe hala saplantı haline bağlı olmak, geçmişte takılı kalmak ve belki bu üzerinize yüke sebep olabilir. Kimileriniz için örnek vereyim. Geçmişte yaptığınız bir hata, geçmişte yaşadığınız bir ilişki. Neden şurada şöyle yaptım? Neden böyle bir adım attım? Ya da belki de e, işte evleniyorsunuz ama evlenmeden önce ailenizin sorumluluğu sizin üzerinizdeydi ve hala evlendikten sonra da anne babanızın ya da kardeşlerinizin sorumluluğu hala sizin üzerinizde olması gibi de bunu düşünebilirsiniz arkadaşlar. Dediğim gibi bu geçmiş enerjiler ya da yaptığımız hatalar ya da kişiler bir süre daha e, şu anki hayatımıza yansıyabilir ve bir süre daha şu anki hayatımıza e, taşınmayacağını düşündüğümüz bir yüke sebep olabilir arkadaşlar. Fakat bu yükün şu anda farkında olmasanız bile yavaş yavaş sonuna geliyorsunuz arkadaşlar. Bu yükten yavaş yavaş kurtuluyorsunuz. Belki bu vicdan azabı ise örnek veriyorum. Artık bundan kurtulacaksınız yavaş yavaş. Ya da ailenizin sorumluysa diyeceksiniz ki hayır bir dakika, benim artık bir karım var, bir eşim var, bir kocam var mesela diyebileceksiniz. Bunun sonuna geliyorsunuz arkadaşlar ama bir süre daha belki sizi taşıyamayacağınız gibi bir enerji, hissiyat verebilir sizlere. Asiye bakalım. Sondan bir önceki kartımız. Asiye. Yalnız bu iç ses kartı da birçok arkadaşa çıktı şimdiye kadar baktıklarım. Bu aralar herhalde içsel enerjimiz birçok burcun fazlasıyla artıyor. Asi. Hmm. Bir kalp kırıklığı ile ilgili bir isyanınız var arkadaşlar. Neden böyle oldu? Neden ya da hakkımı yiyorsun? Ya da neden beni zincirlemeye çalışıyorsun? Mesela şöyle söyleyebilirim arkadaşlar. Ee, birinden hoşlanıyor olabilirsiniz ya da bir ilişkiniz, partnerlik ilişkiniz olabilir. Fakat bu kişi biraz bağlanmaktan korkan ya da asi bir kişi olabilir ve bu da aranızda bir kalp kırıklığına sebep olabilir arkadaşlar. Ama dediğim gibi özellikle Bir kalp kırıklığı, bir gönül meselesiyle ilgili bir ya da bir bu nasıl söyleyebilirim, bir isyan duygusu ilişkiyi etkiliyor. Ya dediğim gibi partneriniz, örnek veriyorum, ya da partner adayınız bağlanmaktan korkan bir kişi, bağlanmak istemiyor. Çünkü burada zincir var ama bu bir asi bir kişi. Bu sizde bir kalp kırıklığına sebep oluyor olabilir. Ya da bu partneriniz ya da partner adayınızla yaşadığınız bu kalp kırıklığı durumu, istediğinizi elde edememek, başaramamak, olduramamışlık hissiyatı arkadaşlar sizde de ya da belki de karşılıklı olarak bu ilişkide bir isyan duygusuna sebep oluyor olabilir. Ya da ilişkilerim neden hiç yolunda gitmiyor, isyan ediyorum gibi bir enerji içerisinde de olabilir kimileriniz arkadaşlar. Son enerji kartımız iç ses. Buna da bakalım. İç ses için bir kart. Ses için bir kart. Ses için bir kart. Şimdi arkadaşlar özellikle gönlünüzün kırık olduğu, kendinizi yaralanmış hissettiğiniz, arkadan bıçaklanmış hissettiğiniz bir durumunuz olabilir. Ve bu durumla ilgili örnek vereyim. Belki de gerçekten öyle bir şey karşı taraftan yapılmadı ama siz böyle hissediyorsunuz sonuçta. İhanete uğramış hissediyorsunuz, arkadan bıçaklanmış hissediyorsunuz. Belki bir ilişki yolunda gitmediği için hayata karşı böyle hissediyor olabilirsiniz. Bu konuyla ilgili kendi kendinizi iyileştirmek, bu konuyla ilgili iyileşebilmek adına, kendi kendinizi iyileştirebilmek adına iç dünyanıza yönelmek, belki kimileriniz için bir meditasyon yapmak e, ve bu konudan sıyrılabilmek, iyileşebilmek adına rüyalarınıza yönelmek, içsel enerjilerinize yönelmek. Bunlar sayesinde bu konudan iyileşeceksiniz arkadaşlar. Bu da kılıç onlusu. Bakın bu da sona geliyor aslında. Ve e, bu enerjinin sonuna gelmenizi hızlandıracak olan olaylar dediğim gibi rüyalarınız, haberci enerjileriniz, e, ne bileyim içinizde duyduğunuz ruhsal güç, yüksek rahibe gücü, Azize kartı ile birlikte arkadaşlar bu yaradan, bu yaralanmışlık duygusundan açıkçası kurtulabilecek gibi gözüküyorsunuz. Bakayım ben bu neyle ilgili bir kart daha seçmek istiyorum. İç ses ve kılıç onlusu. Ses ve... Evet. Ve arkadaşlar bu ilk önce açık çıktı. Bunlar benim elime çarptıktan sonra açık çıktığı için almıyorum. Zaten birden fazla. İç sesinizle birlikte arkadaşlar bu yaradan, işte de, dediğim gibi bu acı neyse artık bu duygudan kurtulabil, kurtulabileceksiniz. Ve bu, kurt, bu duygudan kurtulmanın ve uzaklaşmanın yolunu bulabileceksiniz arkadaşlar. Örnek veriyorum. Bu bir ilişkiyle ilgili ise ya da örnek vereyim bir iş hayatı ile ilgili. İşler istediğiniz gibi gitmedi, hakkınız yendi, olmadı, olduramadınız. İç sesinizle birlikte size daha uygun iş, size daha uygun olan iş yerine doğru kürek çekeceksiniz ve bu sizi başarıya ve huzura doğru götürecek arkadaşlar. Ama burada asıl önemli olan iç sesinize kulak vermek bu aralar. Evet, bugünlük açılım bu kadardı. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.